Teşekkür ederiz.
Peki Necdet Bey, gelen mektuplarda ne gibi ihtiyaçlardan bahsediliyor?
Evet efendim. Gelen mektuplar e, her gün çok sayıda geliyor. Gör bu mektuplar ülke genelindeki cezaevlerinde bulunan itibariyle üç yüz kırk bin insan arasından kendini kader mahkumu hisseden insanlar mektup yazıyor. Mektuplarda insanlar okumak için kitap istiyorlar. Dini, milli, tarihi, sosyal içerikli kişisel gelişim kitapları, hatta üniversite hazırlık kitapları, hatta ve hatta annelerinin yanında bulunan cezaevlerindeki çocuklarımıza boyama kitabıyla başlayan kitap serisi. Ve aynı zamanda bu insanlar mektuplarında giyinmek için kıyafet talep ediyorlar. Annesiyle birlikte kalan çocuğa, hatta on iki on sekiz yaş grubu çocuk yaşta çocuk mahkumların talepleri. Bedenlerine göre kıyafet talep ediyorlar. Biz de temin ederek göndermeye çalışıyoruz. Ve burası yirmi yıldan bu yana günlük gelen çok sayıda mektupla hayat buluyor ve yol alıyor. Onun içindir ki tanımadığımız bir insanın mektubunu okuyarak onun ihtiyaçlarını temin etmek suretiyle gönderdiğimizi bir düşünelim. Hiç tanımadığımız bir insana bu manada yazdığı mektuba binaen ihtiyaçlarını gönderdiğimiz zaman ben inanıyorum ve iddia ediyorum ki solmuş bir yüzün gülümsemesine vesile olmuş oluruz. Bütün hikaye burada.
Çok teşekkürler.